Kara delikler, evrenin en esrarengiz, en çarpıcı ve en derinden merak uyandıran olgularından birini temsil eder. Öyle bir çekim gücüne sahipler ki, ışığın bile onlardan kaçışı yoktur. Uzay-zaman dokusunu öylesine büker ve çarpıtırlar ki, etraflarında görünmez bir girdap, bir yutak oluştururlar. Bilim insanlarının yüzyıllardır aklını kurcalayan, hayalperestlerin zihinlerini dolduran bu kozmik canavarlar, evrenin anlaşılması ve sınırlarının keşfedilmesi yolunda kritik bir rol oynamaktadır. Alman fizikçi Albert Einstein'ın yüz yıldan fazla bir süre önce ortaya attığı genel görelilik teorisi, kara deliklerin teorik temelini oluşturmuştur. Einstein'ın denklemleri, yeterince yoğun bir kütlenin uzay zamanı öylesine bükeceğini öngörüyordu ki, sonunda bir olay ufku oluşacak ve bu ufkun ötesine geçen hiçbir şey geri dönemeyecekti. Zamanla, bu teorik öngörüler gözlemsel kanıtlarla da desteklenmiş ve kara deliklerin evrenin temel yapı taşlarından biri olduğu kabul görmüştür. Bu makale, kara deliklerin ne olduğuna, nasıl oluştuklarına, farklı türlerine ve evren üzerindeki derin etkilerine dair heyecan verici ve kışkırtıcı bir yolculuğa davet ediyor. Evrenin en karanlık köşelerinde saklanan bu sırların perdesini aralarken, fizik yasalarının sınırlarını zorlayacak, uzayın derinliklerinde kaybolacak ve evrenin büyüklüğü karşısında hayranlık duyacağız. Hazır olun, çünkü bu yolculuk, algılarımızı değiştirecek ve evrenin gizemlerine olan merakımızı daha da alevlendirecektir. Kara deliklerin gizemi, onların görünmezliğinde yatar. Hiçbir ışık veya madde onlardan kaçamaz, bu da onları doğrudan gözlemlemeyi son derece zorlaştırır. Ancak, bilim insanları, dolaylı yöntemlerle, özellikle de kara deliklerin etraflarındaki madde üzerindeki etkilerini inceleyerek onların varlığını kanıtlamayı başarmışlardır. Bir kara deliğe yaklaşan madde, hızla dönerek ısınır ve yüksek enerjili radyasyon, özellikle X ışınları yayar. Bu radyasyon, uzay teleskopları tarafından tespit edilebilir ve kara deliğin parmak izi olarak kabul edilir. Ayrıca, kara deliklerin etrafındaki yıldızların hareketleri de onların varlığını ele verir. Yıldızlar, görünmeyen bir cismin etrafında dönüyormuş gibi tuhaf yörüngeler izlerler. Bu durum, kara deliğin muazzam çekim gücünün bir sonucu olarak ortaya çıkar. Bu gözlemsel kanıtlar, kara deliklerin sadece teorik birer kavram olmadığını, evrende yaygın olarak bulunduğunu göstermektedir. Hatta bazı bilim insanları, hemen hemen her galaksinin merkezinde süper kütleli bir kara deliğin bulunduğunu düşünmektedir. Kara delikler, evrenin en yoğun cisimleridir. Muazzam miktarda madde, inanılmaz derecede küçük bir hacme sıkışmıştır. Bu olağanüstü yoğunluk, uzay zamanı öylesine büker ki, etraflarında olay ufku olarak adlandırılan bir sınır oluşur. Olay ufku, geri dönüşü olmayan bir noktadır.
Bu sınırı geçen hiçbir şey, ne ışık, ne madde, ne de herhangi bir bilgi, kara deliğin çekiminden kurtulamaz. Olay ufkundan sonra ne olduğuna dair kesin bir bilgimiz olmasa da, teoriler uzay zamanın sonsuza kadar büküldüğü tekillik adı verilen bir noktaya ulaşıldığı öne sürer. Tekillik, fizik yasalarının geçerliliğini yitirdiği, evrenin anlaşılması en zor noktalarından biridir. Burada, yoğunluk sonsuza ulaşır ve bildiğimiz tüm kurallar bozulur. Tekillik, kara deliklerin en büyük gizemlerinden birini temsil eder ve bilim insanları, bu noktada neler olduğunu anlamak için çeşitli teoriler geliştirmişlerdir. Kuantum mekaniği ve genel görelilik teorilerini birleştirmeye çalışan teorisyenler, tekilliğin doğasını açıklayabilecek bir her şeyin teorisi geliştirmeye çalışmaktadırlar. Yıldızsal kara delikler, evrende en sık rastlanan kara delik türlerinden biridir ve büyük yıldızların yaşamlarının son evrelerinde muazzam bir süpernova patlamasıyla çökmesi sonucu oluşurlar. Güneşten en az on ila yüz kat daha büyük kütleye sahip olan bu devasa yıldızlar, milyarlarca yıl boyunca nükleer füzyon yoluyla enerji üretirler. Ancak, nükleer yakıtları tükendiğinde, iç basınçları azalır ve yıldız, kendi ağırlığı altında ezilmeye başlar. Çekirdek çökerken, dış katmanlar muazzam bir patlamayla, süpernova olarak adlandırılan bir olayla uzaya saçılır. Bu patlama, evrenin en parlak ve en enerjik olaylarından biridir. Eğer yıldızın çekirdeği yeterince büyükse, bu çöküş durdurulamaz ve çekirdek, bir kara delik oluşturacak şekilde sonsuz yoğunluğa ulaşır. Yıldızsal kara delikler, galaksilerde yaygın olarak bulunurlar ve galaksilerin evrimi üzerinde önemli bir etkiye sahiptirler. Çevrelerindeki gazı ve tozu yutarak büyüyebilirler ve diğer yıldızların ve gaz bulutlarının hareketlerini etkileyebilirler. Süpernova patlamaları, sadece kara deliklerin doğumuna işaret etmekle kalmaz, aynı zamanda evrenin kimyasal zenginleşmesine de katkıda bulunur. Patlama sırasında, yıldızın içindeki ağır elementler, örneğin demir, altın ve gümüş gibi, uzaya saçılır ve yeni yıldızların, gezegenlerin ve hatta yaşamın oluşumunda kullanılır. Bu elementler, yıldızların merkezlerinde nükleer füzyon yoluyla üretilirler ve süpernova patlamaları sayesinde evrene dağılırlar. Bu nedenle, bizler de aslında yıldız tozundan yapılmışızdır. Vücudumuzdaki her bir atom, bir zamanlar bir yıldızın içinde oluşmuş ve bir süpernova patlamasıyla uzaya saçılmıştır. Kara delikler, bu kozmik geri dönüşüm sürecinin bir parçası olarak, evrenin sürekli dönüşümünde ve evriminde önemli bir rol oynarlar. Maddenin yeniden dağıtılması ve yeni yapıların oluşması için gerekli olan koşulları sağlarlar. Yıldızsal kara delikler, etraflarındaki maddeyi yutarak sürekli olarak büyüyebilirler. Bir kara deliğe düşen madde, doğrudan içeri çekilmek yerine, hızla dönerek kara deliğin etrafında bir yığılma diski oluşturur. Bu diskteki parçacıklar, birbirleriyle sürtünerek inanılmaz derecede ısınır ve parlak bir şekilde parlar. Bu parlaklık, kara deliğin varlığını uzaya duyurur ve bilim insanlarının onu uzaktan incelemesine olanak tanır.
Diskteki madde, kara deliğe doğru spiral çizerek ilerlerken, enerjisinin bir kısmını radyasyon olarak yayar. Ayrıca, kara delikler, kutuplarından dışarı doğru jet adı verilen yüksek enerjili madde akışlarını da fırlatabilirler. Bu jetler, neredeyse ışık hızında hareket ederler ve galaksiler arası boşlukta milyonlarca ışık yılı boyunca seyahat edebilirler. L E T'lerin nasıl oluştuğu ve nasıl bu kadar yüksek hızlara ulaştığı hala tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak kara deliklerin güçlü manyetik alanlarının bu süreçte önemli bir rol oynadığı düşünülmektedir. Süper kütleli kara delikler, milyonlarca hatta milyarlarca güneş kütlesine sahip, evrende bilinen en büyük kara delik türüdür. Bu devasa canavarlar, galaksilerin merkezlerinde adeta birer kozmik motor gibi yer alırlar ve galaksilerin evrimi üzerinde derin ve karmaşık bir etkiye sahiptirler. Samanyolu galaksisinin merkezindeki Yay Burcu A Yıldız, Sagittarius A gibi süper kütleli kara delikler, bulundukları galaksilerin kaderini şekillendirebilirler. Süper kütleli kara deliklerin nasıl oluştuğu hala tam olarak anlaşılamamıştır. Ancak bilim insanları çeşitli teoriler üzerinde çalışmaktadırlar. Bir teori, küçük kara deliklerin zamanla birleşerek veya çevrelerindeki gaz ve tozu yutarak büyüdüğünü öne sürer. Başka bir teori ise, devasa gaz bulutlarının doğrudan çökerek süper kütleli kara deliklerin oluşumuna yol açtığını savunur. Belki de her iki mekanizma da, farklı galaksilerde farklı zamanlarda rol oynamıştır. Süper kütleli kara delikler, galaksilerin evrimi üzerinde çok yönlü bir etkiye sahiptirler. Etraflarındaki maddeyi yutarak aktif galaksi çekirdekleri, aktif galaktik nüklei, A G N olarak bilinen son derece parlak ve enerjik nesneler oluşturabilirler. A G C'ler, evrenin en parlak nesnelerinden biridir ve muazzam miktarda enerji, radyasyon ve parçacık yayarlar. Bu enerji, galaksinin içindeki gazı ısıtabilir ve yıldız oluşumunu engelleyebilir. Bu sayede, süper kütleli kara delikler, galaksinin büyüme hızını ve şeklini etkileyebilir, hatta galaksilerin birleşmesini tetikleyebilirler. Bazı durumlarda, A G C'lerden çıkan jetler, galaksiler arası boşluğa nüfuz ederek diğer galaksilerin evrimini de etkileyebilirler. Samanyolu galaksisinin merkezinde bulunan Yay Burcu A Yıldız, Sagittarius A, Güneş'ten yaklaşık dört milyon kat daha büyük bir kütleye sahiptir. Bilim insanları, uzun yıllar boyunca bu kara deliğin etrafındaki yıldızların hareketlerini büyük bir titizlikle gözlemleyerek onun varlığını ve özelliklerini doğrulamışlardır. Bu gözlemler, genel görelilik teorisinin öngörüleriyle de son derece uyumludur. Yay Burcu A Yıldız, Sagittarius A, şu anda nispeten sakin bir durumda olsa da, geçmişte daha aktif olduğu ve galaksimizin evrimi üzerinde önemli bir etkiye sahip olduğu düşünülmektedir. Belki de milyarlarca yıl önce, Yay Burcu A Yıldız, Sagittarius A, bir A G C olarak parlamış ve Samanyolu galaksisinin şekillenmesinde kritik bir rol oynamıştır. Gelecekte, bu kara deliğin yeniden aktifleşmesi ve galaksimizin merkezinde daha parlak bir ışık kaynağı oluşturması mümkündür.
Orta kütleli kara delikler, yüzlerce ila binlerce güneş kütlesine sahip olan kara deliklerdir. Bu kara delikler, yıldızsal ve süper kütleli kara delikler arasında bir kayıp halkayı temsil ederler. Yıldızsal kara delikler, nispeten küçük kütlelere sahipken, süper kütleli kara delikler devasa boyutlardadır. Orta kütleli kara delikler ise, bu iki uç nokta arasında bir köprü görevi görürler. Orta kütleli kara deliklerin varlığı teorik olarak öngörülmüş olsa da, tespit edilmesi oldukça zordur. Çünkü ne yıldızsal kara delikler kadar yaygınlar, ne de süper kütleli kara delikler kadar parlak ve kolayca tespit edilebilirler. Bu kara delikler, genellikle yıldız kümelerinin veya küçük galaksilerin merkezlerinde bulunurlar ve etraflarındaki maddeyi yutarak büyüyebilirler. Orta kütleli kara deliklerin nasıl oluştuğu hala bir tartışma konusudur. Bir teori, yoğun yıldız kümelerindeki yıldızların çarpışarak birleşmesi sonucu oluştuğunu öne sürer. Bu çarpışmalar, yıldızların bir araya gelerek daha büyük bir kütle oluşturmasına ve sonunda bir kara delik oluşturmasına yol açabilir. Başka bir teori ise, süper kütleli kara deliklerin çekirdeklerinin aslında orta kütleli kara delikler olduğunu savunur. Bu teoriye göre, süper kütleli kara delikler, orta kütleli bir çekirdek etrafında zamanla daha fazla madde biriktirerek büyürler. Orta kütleli kara deliklerin keşfi, kara deliklerin evrimi ve galaksi oluşumu hakkındaki bilgilerimizi önemli ölçüde artırabilir. Bu kara delikler, galaksilerin nasıl oluştuğu ve nasıl büyüdüğü konusunda bize önemli ipuçları verebilirler. yirmi dört Şubat iki bin on dokuzda, yerçekimsel dalgaları tespit eden LIGO ve Virgo gözlemevleri, iki kara deliğin birleşmesini gözlemledi. Bu kara deliklerden biri yaklaşık sekiz güneş kütlesine, diğeri ise otuz güneş kütlesine sahipti. Birleşme sonucu oluşan kara delik, yaklaşık otuz yedi güneş kütlesine sahipti ve bu, bir orta kütleli kara deliğin oluşumuna dair ilk doğrudan kanıtlardan biri olarak kabul edildi. Bu olay, kara deliklerin birleşmesinin yeni kara delikler oluşturabileceğini ve bu sürecin orta kütleli kara deliklerin oluşumunda önemli bir rol oynayabileceğini göstermiştir. Bu keşif, kara deliklerin evrimi hakkındaki bilgilerimizi zenginleştirmiş ve gelecekte yapılacak gözlemler için yeni hedefler belirlemiştir. Kara delikler, zamanla birleşerek ve etraflarındaki maddeyi yutarak büyüyebilirler. Bu süreçler, kara deliklerin evriminde önemli bir rol oynar ve onların boyutlarını ve özelliklerini etkiler. İki kara delik birbirine yaklaştığında, yerçekimsel dalgalar yayarak birbirlerinin etrafında spiral çizerek dönmeye başlarlar. Bu döngü sırasında, kara delikler arasındaki mesafe giderek azalır ve sonunda birleşirler. Birleşme sonucu, daha büyük bir kütleye sahip, dönen yeni bir kara delik oluşur. Bu birleşme süreci, evrenin en enerjik olaylarından biridir. Kara deliklerin birleşmesi, evrenin en şiddetli olaylarından biridir. Birleşme sırasında, muazzam miktarda enerji yerçekimsel dalgalar şeklinde uzaya yayılır.
Bu dalgalar, evrenin dört bir yanına yayılarak uzay zamanı titreştirir. LIGO ve Virgo gibi yerçekimsel dalga gözlemevleri, bu dalgaları tespit ederek kara deliklerin birleşmesini gözlemleyebilir ve kara deliklerin kütlesi, dönüş hızı ve mesafesi gibi özellikleri hakkında ayrıntılı bilgi edinebilirler. Bu gözlemler, kara deliklerin evrimi hakkındaki teorilerimizi test etmemize ve geliştirmemize olanak tanır. on dört Eylül iki bin on beşte LIGO gözlemevi, iki kara deliğin birleşmesinden kaynaklanan yerçekimsel dalgaları ilk kez tespit etti. Bu tarihi olay, kara deliklerin varlığını ve birleşme süreçlerini doğrudan doğrulayan ilk kanıt oldu. Bu keşif, fizik dünyasında büyük bir heyecan yarattı ve yerçekimsel dalga astronomisinin doğuşunu müjdeledi. O zamandan beri, LIGO ve Virgo gözlemevleri, onlarca kara delik birleşmesini gözlemledi ve kara delikler hakkındaki bilgilerimizi önemli ölçüde artırdı. Bu gözlemler, kara deliklerin farklı boyutlarda ve farklı ortamlarda nasıl birleştiğini anlamamıza yardımcı olmuştur. Britanyalı fizikçi Stephen Hawking, kara deliklerin aslında tamamen karanlık olmadığını, zamanla çok yavaş bir şekilde buharlaşarak yok olabileceğini öne sürmüştür. Hawking radyasyonu olarak bilinen bu fenomen, kara deliğin olay ufkunda kuantum mekaniksel etkileşimler sonucu oluşur. Klasik fizik yasalarına göre, kara delikten hiçbir şey kaçamaz. Ancak, kuantum mekaniği, boş uzayda sürekli olarak sanal parçacıkların oluştuğunu ve yok olduğunu öngörür. Eğer bu parçacık çiftlerinden biri olay ufkunun dışındaysa ve diğeri içindeyse, dışarıdaki parçacık kara deliğin çekiminden kaçabilir ve uzaya yayılır. Bu süreçte, kara delik enerji kaybeder ve kütlesi azalır. Hawking radyasyonu, kara deliklerin zamanla buharlaşmasına neden olur. Küçük kara delikler, daha hızlı buharlaşırken, büyük kara deliklerin buharlaşması çok daha uzun sürer, evrenin yaşından bile daha uzun bir zaman alabilir. Bu nedenle, evrende şu anda bulunan kara deliklerin çoğu, Hawking radyasyonu yoluyla önemli ölçüde buharlaşmamışlardır. Hawking radyasyonu teorisi, kara deliklerin doğası ve evrenin sonu hakkında önemli soruları gündeme getirmektedir. Eğer kara delikler buharlaşıyorsa, bu evrenin nihai kaderi, maddenin korunumu ve bilginin kaybolması gibi temel fiziksel kavramlar hakkında ne anlama gelir? Bu sorular, fizikçiler ve kozmologlar arasında yoğun tartışmalara yol açmıştır. Hawking radyasyonu, deneysel olarak henüz doğrudan doğrulanmamıştır. Çünkü Hawking radyasyonu çok zayıf bir radyasyondur ve günümüz teknolojisiyle tespit edilmesi son derece zordur. Ancak, bilim insanları, kara deliklerin analoglarını oluşturarak laboratuvar ortamında bu teoriyi test etmeye çalışmaktadırlar. Örneğin, ses dalgalarını kullanarak kara deliklere benzer yapılar oluşturulabilir ve bu yapılardan yayılan radyasyon incelenebilir. Hawking radyasyonu teorisinin doğrulanması, kuantum mekaniği ve genel görelilik arasındaki ilişkiyi anlamamıza yardımcı olabilir ve evren hakkındaki bilgilerimizi derinleştirebilir. Bu teori, aynı zamanda kuantum yerçekimi teorisi gibi daha temel fizik teorilerinin geliştirilmesine de katkıda bulunabilir. Kara delikler, etraflarındaki uzayı bükerek ışığın yolunu saptırabilirler. Bu fenomen, yerçekimsel mercek etkisi, gravitational lensing olarak bilinir ve Albert Einstein'ın, Albert Einstein, genel görelilik teorisinin önemli bir öngörüsüdür. Bir kara deliğin önünden geçen ışık, kara deliğin muazzam çekim gücü nedeniyle bükülür ve gözlemciye farklı bir açıdan ulaşır. Bu durum, arka plandaki nesnelerin görüntüsünün bozulmasına, uzamasına, parlaklığının artmasına veya hatta çoğalmasına neden olabilir. Işık, bir mercekten geçer gibi bükülür ve bu nedenle bu etkiye yerçekimsel mercek etkisi adı verilir. Yerçekimsel mercek etkisi, kara deliklerin varlığını tespit etmek ve özelliklerini belirlemek için kullanılan önemli bir araçtır. Bilim insanları, arka plandaki nesnelerin görüntüsündeki bozulmaları ve uzamaları inceleyerek kara deliklerin konumunu, kütlesini ve diğer özelliklerini belirleyebilirler. Özellikle uzak galaksilerin ve kuazarların görüntülerindeki bozulmalar, ön plandaki kara deliklerin varlığını ortaya çıkarabilir. Yerçekimsel mercek etkisi, aynı zamanda evrenin uzak köşelerini gözlemlemek için de kullanılabilir. Kara delikler, birer büyüteç gibi davranarak arka plandaki sönük nesnelerin daha parlak görünmesini sağlayabilirler. Bu sayede, normalde gözlemleyemeyeceğimiz kadar uzak ve sönük galaksileri ve diğer kozmik yapıları inceleyebiliriz. Albert Einstein'ın genel görelilik teorisi, yerçekimsel mercek etkisini doğru bir şekilde öngörmüştür. Bu fenomenin gözlemlenmesi, genel görelilik teorisinin doğruluğunu kanıtlamış ve kara deliklerin varlığına dair güçlü bir kanıt sunmuştur. Yerçekimsel mercek etkisi, aynı zamanda evrenin yapısını ve evrimini anlamamıza da yardımcı olabilir. Işığın yolunu saptıran sadece kara delikler değildir. Galaksi kümeleri ve diğer büyük kütleli yapılar da yerçekimsel mercek etkisi yaratabilirler. Bu mercek etkileri, evrenin madde dağılımını ve karanlık maddenin varlığını ortaya çıkarabilir. Kara deliklerin birleşmesi, evrenin en şiddetli olaylarından biridir ve muazzam miktarda enerji yerçekimsel dalgalar şeklinde uzaya yayılır. Bu dalgalar, uzay-zaman dokusunda meydana gelen titreşimlerdir ve ışık hızında yayılırlar. Yerçekimsel dalgaların varlığı, yüz yıldan fazla bir süre önce Albert Einstein tarafından öngörülmüştür. Ancak bu dalgaların doğrudan tespiti ancak son yıllarda mümkün olmuştur. LIGO ve Virgo gibi yerçekimsel dalga gözlemevleri, son derece hassas lazer interferometreleri kullanarak bu dalgaları tespit edebilirler. Yerçekimsel dalgaların keşfi, astronomide yeni bir çağ açmıştır. Artık evreni sadece ışıkla değil, aynı zamanda yerçekimiyle de gözlemleyebiliyoruz. Yerçekimsel dalgalar, kara deliklerin kütlesi, dönüş hızı, mesafesi ve birleşme süreci gibi özellikleri hakkında doğrudan bilgi sağlar. Bilim insanları, yerçekimsel dalgaları analiz ederek kara deliklerin nasıl oluştuğu, nasıl büyüdüğü ve evrimleştiği hakkında daha fazla bilgi edinebilirler. Yerçekimsel dalgaların gözlemlenmesi, aynı zamanda genel görelilik teorisinin de test edilmesine olanak tanır. Yerçekimsel dalgaların özellikleri, genel görelilik teorisinin öngörüleriyle karşılaştırılarak teorinin doğruluğu ve sınırları belirlenebilir. LIGO ve Virgo gözlemevleri, kara deliklerin birleşmesinden kaynaklanan onlarca yerçekimsel dalga tespit etmiştir. Bu gözlemler, kara deliklerin evrenin evriminde önemli bir rol oynadığını ve galaksilerin oluşumu üzerinde derin bir etkiye sahip olduğunu göstermektedir. Ayrıca, yerçekimsel dalgalar, kara deliklerin birleşmesinin dışında, nötron yıldızlarının birleşmesi, süpernova patlamaları ve hatta evrenin ilk anlarında meydana gelen olaylar hakkında da bilgi sağlayabilir. Gelecekteki yerçekimsel dalga gözlemevleri, daha hassas ve daha geniş bir frekans aralığında gözlem yaparak, evrenin gizemlerini daha da aydınlatmamıza yardımcı olacaktır. Bilgisayar simülasyonları, kara deliklerin davranışlarını ve evren üzerindeki etkilerini anlamak için güçlü bir araçtır. Kara deliklerin etrafındaki uzay zamanın bükülmesi, ışığın sapması ve maddenin akışı gibi karmaşık süreçler, matematiksel denklemlerle ifade edilebilir ve süper bilgisayarlar kullanılarak simüle edilebilir. Bilim insanları, süper bilgisayarları kullanarak kara deliklerin etrafındaki madde üzerindeki etkilerini, yerçekimsel mercek etkisini, yerçekimsel dalgaların yayılımını ve hatta kara deliklerin içindeki fiziği simüle edebilirler. Bu simülasyonlar, kara deliklerin karmaşık doğasını anlamamıza yardımcı olur ve gözlemlerle elde edilen verilerin yorumlanmasında önemli bir rol oynar. Kara delik simülasyonları, aynı zamanda kara deliklerin içindeki fiziği anlamak için de kullanılabilir. Kara deliklerin içinde, fizik yasaları bildiğimiz şekliyle geçerliliğini yitirir ve uzay-zaman sonsuza kadar bükülür. Simülasyonlar, bu ekstrem koşullarda neler olduğunu anlamamıza yardımcı olabilir ve kuantum mekaniği ve genel görelilik arasındaki ilişkiyi anlamamıza olanak tanır. Örneğin, simülasyonlar, kara deliklerin içindeki tekilliğin doğasını, Hawking radyasyonunun nasıl oluştuğunu ve kara deliklerin zaman yolculuğuna izin verip vermediğini araştırmamıza yardımcı olabilir. Kara delik simülasyonları, gelecekteki kara delik gözlemlerini planlamak için de kullanılabilir. Simülasyonlar, hangi gözlemlerin en fazla bilgi sağlayacağını ve hangi teknolojilerin kullanılması gerektiğini belirlememize yardımcı olabilir. Örneğin, simülasyonlar, gelecekteki yerçekimsel dalga gözlemevlerinin hangi tür kara delik birleşmelerini tespit etme olasılığının en yüksek olduğunu veya hangi teleskopların belirli kara deliklerin etrafındaki yığılma disklerini en iyi şekilde görüntüleyebileceğini tahmin etmemize yardımcı olabilir.
Kara delikler, evrenin en esrarengiz ve büyüleyici cisimlerinden biri olmaya devam ediyor. Bilim insanları, kara deliklerin doğasını, evrimini ve evren üzerindeki etkilerini anlamak için yoğun bir şekilde çalışmaktadırlar. Gelecekteki gözlemler, simülasyonlar ve teorik çalışmalar, kara delikler hakkındaki bilgilerimizi önemli ölçüde artırabilir ve evrenin bilinmeyenlerini aydınlatmamıza yardımcı olabilir. Özellikle yeni nesil teleskoplar ve yerçekimsel dalga gözlemevleri, kara deliklerin daha önce hiç görmediğimiz yönlerini ortaya çıkarabilir. Kara delikler, sadece bilimsel araştırmaların konusu olmakla kalmayıp, aynı zamanda popüler kültürde de sıklıkla yer almaktadır. Zaman yolculuğu, solucan delikleri ve paralel evrenler gibi konular, kara deliklerle ilişkilendirilmektedir. Ancak, bu tür spekülasyonların bilimsel bir dayanağı bulunmamaktadır. Kara delikler, bilimsel araştırmaların ve hayal gücünün birleştiği bir noktada yer almaya devam edecektir. Bilim kurgu yazarları ve film yapımcıları, kara deliklerin gizeminden ve potansiyelinden ilham alarak evrenin sınırlarını zorlayan hikayeler yaratmaktadırlar. Kara delikler, evrenin derinliklerinde saklanan sırları çözmek için bir anahtar olabilir. Onların doğasını anlamak, evrenin nasıl oluştuğu, nasıl evrimleştiği ve gelecekte nasıl bir kaderi olacağı hakkında önemli ipuçları verebilir. Kara delikler, sadece kozmik canavarlar değil, aynı zamanda evrenin anlaşılması için de kritik bir rol oynamaktadırlar. Belki de gelecekte, kara deliklerin enerjisini kullanmayı veya onların yerçekimini manipüle etmeyi öğrenebiliriz. Kim bilir? Belki de kara delikler, evrenin farklı köşelerine seyahat etmemizi sağlayacak birer kapı olabilirler. Ancak, şu an için kara delikler, evrenin en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor ve bizler, bu gizemi çözmek için heyecanla çalışmaya devam ediyoruz.